Olur mu? Yani yaklaşabilir
Oh. Ne oluyor lan? Neredeyim ben?
Dikkate. Sur dibinde çalışma ihbarı. Tekrar ediyorum. Sur dibinde çalışma ihbarı.
Gece olmuş lan.
Yetişemedik ya.
Çıkamam da buradan. Ne oluyor oğlum? Neredeyim ben?
Tamam komiserim.
Kapı açılmıyor. Açsana kapıyı. Açılmıyor oradan. Açılmıyor. Şu sandıklarda ne var la?
Hadi şimdi gel lan sıkıysa.
Bakayım. Yo. Bunda... Aha! Oh, yes. Bir şey mi var la? Aha! Uy. Aha, anahtar. Anahtar.
Kaçtı.
Bunu açıyor mu? Bunu da açıyor. Oha, yes.
Abi burada. Burada yaralı var. Yaralıya
Ya sen şaka mısın be? Tamam, şimdi buraya geldik. Nereye gideceğiz şimdi? Oh. Buradan tırmanır.
Bu mu?
Yok, tırmanamıyorum.
Oğlum niye bize haber vermeden iş yapıyorsun ya?
Bilinen yere acil ambulans.
İyice dans geç.
Sen tut şunu.
Oh. Oh.
Takip etmeyecek miyiz başkomiserim?
Ya tırmansana Allah.
Bölgedeki tüm birimlere. Şüpheli şahıs kaçtı.
Tırmanamıyorum. Ne yapacağım lan ben?
Silahlı ve tehlikeli.
Ya aç lan.
Geç kalmışız.
Evet, kapıyı kaçırdık.
Kapıyı açın lan. Kim hapse attı la beni? Burada yine kan var. Bu ne?
Sadece onun için. Oğlum.
Bak dedim işte, ben dedim.
Sen de postu deldirmemiş olurdun.
Uy.
Hem herifi kaybettik, bir de seni kaybediyordun.
Tamam, bunu aç. O açtı.
Ya ölseydi? Ya mermi koluna değil de göğsüne isabet etseydi?
Aç şunu. Aç şunu.
O zaman ne faydan olacaktı kızına?
Hadi be, buradan da çıkarız. O ne lan? Bence bu kanın altında da bir şey var.
Tamamdır. İşte burası.
Bakayım. Ben dedim. Ben dedim bir şey vardır diye.
Ondaki yerlerle de birebir aynı.
Açtım, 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 açtım.
Aferin Selim, aferin. Çetenin karargahı Babür büyük ihtimalle buraya saklandı.
Lan gitsene şuradan. Yes, çıktım, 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 çıktım.
Vallahi çok akıllı bir karım var.
Oo, bilmez miyim ya? Çok akıllı, çok akıllı.
Arkadaşlar.
Bu ev ne? Aman ben gideceğim.
Gidin ve bize Bitirin, tamam mı? Hadi.
Atçıklar var burada, atçıklar.
Meslek hayatımda 40 yılı geride bıraktım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bu zamanın yarısı Hüsnü'ye sorun, Mesut'a, Aylin'e sorun.
Hadi görüşürüz, bana eyvallah, ben gidiyorum kardeş. Bura ne lan?
En eski onlar. İyi bilirler.
Bu ne?
Her Allah'ın günü kötülüğün akla hayale sığmayan başka bir türüne rastlarız.
Ben gidiyorum ya.
Birileri yaşadığımız hayatı bilgisayar oyununa çeviriyor.
Aa, kasap evi. Lan kurt ne oluyor oğlum?
İnsanlar nereden nereye geldin diye kendime sorduğumda aklıma gelen tek cevap maalesef şu.
Kurt uçuyor. Koşuyor kurt. Bu ne?
Her şey hazır mı?
Tabii ki.
Yüksek güvenlikli cezaevlerinden yüksek güvenlikli sitelere.
Ev No 14. Benimki No 22.
Biliyorum dayanmak zor. Bilhassa ruh yorgunluğu, karamsarlık, mutsuzluk insanı fena çökertir.
Çiçekler ne alakalı? Burada padişahın şatosuna geldik.
Ama tıpkı Köroğlu'nun dediği gibi mert dayanır, namert kaçar.
Padişah nerede lan? Padişahım kurtuldum, ben geldim.
Sizler dayananlar, onlar kaçan.
Padişahım.
Sağlam durun, tamam mı?
Padişahım.
Bu bir emirdir.
Neredesiniz?
Maskeler.
Neredesiniz? Lan?
Adam işini bitirdi. Dedi ki ona,
Ulan kan var.
çiçek harbiden çok güzelmiş. Bana bir tek o
Brianna'nın odası.
çiçek
Ne oluyor oğlum? Kan var burada. Belki bu kanlar bir işarettir. Peki. Lan karga var. Gargamel. Şey nerede lan?
Her şey sahte. Yediği dayak.
Kılıç.
Ya kafasını
Brianna'nın yayı var. Oho.
ya da ne halt ettiyse artık.
Buna
Ölmek için elinden geleni yaptı.
Başardı diye üzülemeyeceğim.
lan.
Bu da oynaması cennetin toprağı.
<gasps> Oh. Oh.
Tecavüz ve cinayet.
Allah!
Babür'ün de hoşuna gitti önceleri.
Ne oluyor oğlum? Allah!
Çetinse kızları kendisine aşık edip sen de evet diyebilir.
Allah! Allah! Beni bırak! Bırak la beni! Aa, bırak la beni! Beni bırak! Lan beni bıraksana! Lan beni bırak, bırak, bırak! Allah!
Sen de benimle yalnızca
Allah!
Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı.
Oh.
İyi ki doğdun aşkım.
Allah. Allah. Ya sen. Oğlum bak.
Fazla orijinal.
Senin yüzünden var ya. Gel lan.
Amerika ve İngiltere'de şark şimdi Türkiye'de.
Teke tek savaşalım. Teke tek savaşalım. Gel oğlum.
Boşaltır. Kötü sana özel fırsatlardan yararlanın.
Allah'ım bunu. Oh.
Evet, çocuklar minik kitabını çok seviyorlar ama ben de çok seviyorum.
Hehe. Ya bir şey olmadı la.
Benim bir tane erkek şeylerim ne olacak?
Oh.
Doğal olarak Torku'da.
Allah gelme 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 gelme. Buna işlemiyor bir şey. Oh. Oh. Koş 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 koş. <clears throat> Koş koş koş. Silahımın mermilerini hazırladım.
Torku süzmeyi 3 öğün olsaydı ama her öğün salata yap, yüzme yap, böreği yersen de pis fayda.
Koş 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 koş.
Bu bir nedir ya?
Allah.
Neden olmasın?
Gelme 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 gelme. Geliyor mu?
Doğal olarak Torku.
Şimdi.
İnanılmaz ya. Süzme de
Lan sen Allah.
Volkswagen ID ailesi.
Koş koş koş.
Elektriğin yeniden doğuşu.
Lan çizik orada gerizekalı. Koş koş koş. Şu şeylerden birine girin.
Aşkım, trafikte yürüyorum.
Allah. Yeter artık, ben dayanamayacağım ha. Gel lan. Neredesin ulan sen? Sen neredesin lan? Ulan bak senin kafanı var ya.
Bana bir şey olmasına izin verme.
Aha. Öldü.
Bugün burada bütün defterleri kapatacağım. Sen bütün aileni koru.
Öldü lan.
Da bir şey olmasın. Amin. Nazan, lütfen. Konuşma bitti. Tek kurşunla üç kişi.
Annem Ankara yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Ne lan bu? Öldürdü. Yes! Öldürdüm. <laughs> Kel oğlan. <laughs> Kel oğlan. Hele şükür öldü ya. Heh. Jetpack'imi de taktım. Artık her zaman uçabilirim. Şurada bir deneme yapalım. Oo, uçtum. Uy, çok iyi.
Ülker çikolatanızı
Oo.
bir parça daha koparın.
Allah! Oh, Allah! Allah, kafama vurdum. Biraz hızlı ama olsun.
Doya doya yiyeceğin efsane tırtıklı Ruffles'la
Allah! Oy.
Yeni Skoda Superb.
Allah!
Mükemmel sürüş deneyimi ve maksimum konfor için tasarlandı. Göz alıcı tasarımı üstün teknolojisi.
Jetpack buldum oğlum.
Hop, hop, çok iyi lan. Oğlum bundan çıkan jetpack çok iyiymiş ha.
Özgüvenini tazele.
Allah!
Maceraya yeni katılan
Allah!
Hepsi 2,5 litreden
Biraz hızlandım ama olsun. Şu kanlara bir temizleyelim ya. Ya ne bu böyle ya?
Fıstığı çokonata çok yakıştı.
Şu süpürgem nerede benim? Şunu temizleyeyim şöyle. Ha. Hop şöyle. Şunu da temizleyelim. Heh. Başka var mı la? Yok. Şunu atak ya. Şu pisliği. Ni? Attım. <laughs> Artık evim de temiz. Artık o kanlar da kalmadı. Ben yatayım da uyuyayım be. Işığı kapatayım da. Heh. Hadi bakayım, bana iyi geceler. Ah.